World of Warcraft'taki The Barrens birçok Horde oyuncusunun kafasında fazlasıyla özel anları ve kıymetli anılarıyla yer etti. Bunlardan birisi de Samoflange. Azeroth'un yerel zenginliklerini talan edercesine toplayan Venture Company tarafından icat edilen Samoflange'in ne tür amaçlara hizmet ettiği şirket sırrı olarak korunuyor. Goblinlerin ıslak rüyası haline gelen bu cihaz mekanik işler yaptığımız, vanaları çevirdiğimiz, kabloları bağladığımız bir görev dizisinden ibaret. Lakin bu s***in Samoflange'ının ne olduğuna dair kimsenin bir fikri yok. Aslında bütün hikaye doksanların ortalarında popülerlik kazanan çizgi film Thundercats'e ait. Kullanılmamış ses kayıtları arasında Pantro ve Lion-O isimli karakterin arasında
And keep your foot off that blasted Samoflange!
What the fuck is a Samoflange?
şeklinde bir muhabbet geçiyor ve bununla beraber anlam verilemeyen teknolojik aletlere Samoflange denilmesi internet lügatına büyük puntolar halinde yazılıyor. Bunun farklı bir tezahürünü de Rick and Morty'deki Plumbus'lar aracılığıyla görebilirsiniz. Bu ve bunun gibi ilginç Barrens anılarına parmak bastığımız WoW belgeseline aşağıdan ulaşabilirsiniz.